Yasemin! Benim ben Birkan Amir.
Amirim, siz miydiniz?
Niye yürüyorsun bu saatte?
Çantam yok. Mecburen.
Gel ben bırakırım seni, gel.
Yok sağ olun. Zahmet vermeyin ben size.
Ya gel. Karşıda oturmuyor musun? E ne yapacaksın? Yüzerek mi geçeceksin karşıya? Gel.
Çok sağ olun. Zahmet verdim size de.
Dur kırık o, ben hallederim.
Ş- şöyle mi? Hah.
Oldu mu?
Oldu. Sağ olun. Amirim. Neyse.
Ne oldu söyle. Söylesene.
Şey, benim çantamın bulunabilme ihtimali var mı? Her şeyim onun içindeydi de. Param, kredi kartlarım.
Yani memur arkadaşlar bulduysa gelir ama tekne çalışanları yürüttüyse biraz zor.
Ya
Niye? Çok bir şeyin var mıydı para falan?
vardı.
Ne kadar?
kırk beş bin. Şirketten borç almıştım.
kırk beş bin mi? Ne yapacaktın o kadar parayı?
Kardeşimi ameliyat ettirecektim. İşitme engelli benim kardeşim. Yarın ameliyat olacaktı.
Yapma ya, kötü olmuş.
Daha bugün almıştım Serpil Hanım'dan.
Serpil Hanım kim?
Benim patronum. Hoya organizasyonun sahibi.
Ama Yasemin yani insan o kadar parayla üstünde dolaşmaz ki.
Düşünemedim. Evde bıraksam hırsız girer falan diye korktum.
Ya dur bakalım, hemen karalar bağlama. Bakarız, buluruz.
Bulabilir misiniz gerçekten?
Yasemin, polisim ben. Benim işim bu değil mi?
Bana o kadar büyük bir iyilik yapmış olursunuz ki. Ben paranın derdinde değilim. Ama Murat... Murat ameliyat olamazsa çok üzülür.
Murat mı kardeşinin adı?
Murat. Burası. Çok teşekkür ederim amirim. Sizi de yolunuzdan alıkoydum.
Ee, nasıl gireceksin içeri? Anahtarın var mı?
Yok. E, çantada kaldı o da. Ama ev arkadaşım uyumamış. Işık yanıyor.
Al, e, cebimde yazıyor. Başın sıkışınca ara.
Çok teşekkür ederim amirim. Çok sağ olun.
Birkan, Birkan. Amirim karakolda. Hadi iyi geceler. Bak üzülme artık yeter, tamam mı? Paranı da bulacağız.
Çok sağ olun tekrardan. İyi geceler.
İyi geceler.